Merhabalar, Fiat Marfi Otomotiv'den Zeki ben. Bugün sizlere Egea Cross 1.6 dizel 130 HP 320 Nm torklu aracımızı tanıtacağız. Aracımızda ayrıyeten yeni aksesuar olarak gelen Egea Cross kiti tanıtacağız. Ön motor kaputu koruması, yan sağ ve sol kapı korumaları, arka koruma, tavan çıtaları ve yan basamaklardan oluşmaktadır. Daha detaylı incelemek için siz değerli müşterilerimizi Fiat Marfi Otomotiv showroom'umuza bekliyoruz.